Merhaba.
Aleykümselam.
Yeni yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu yasak değil. Zeka sorusu. Soruyu çözemeyen cezayı yer. Ama ben biraz çözdüm gibi. Kıraathaneler online okey'e geçti. Okullara toplu taşımayla değil taksiyle gidilecek. 65 yaşından büyüklerde hafta sonları 8 ile 10 arası 20 yaş altına paket servis götürecek. Anlamışım değil mi? Gayet açık.
Okullar Haziran'a kadar kapandı.
Kapandı mı? Ya ben öğrenciliği unuttum ya. Okul numaramı unuttum ben ya. İmdat. Zaten bu korona çok başıboş zirzop bir şey oldu. Baksana sadece hafta sonu geceleri takılıyor. Diyelim ki hafta sonu akşam 8'den sonra dışarıda kaldım. Ne yapacağım? Olduğum yere mi çökeceğim? Koca ülke F tipi cezaevine döndü ya. Herkesin avluya çıkış saati var. Mesela ben dedemle dışarı çıkamıyorum. Ortak kesişim noktamız yok. Böyle bir hayat. Bence asıl amaç virüsün kafasını karıştırıp onu oyalamak. Hayatımız Akasya Durağı senaryosuna döndü resmen.
Bugün ne yapacaksınız peki?
Bugün mü?
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne savrulmak.